Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı kakaolu puding paylaşacağım. Yapımı pratik ve kolay, yemesi ise çok sağlıklı ve lezzetli bir puding oldu. Yeni gelecek videolarım için beni takip etmeyi unutmayın. Ve dilerseniz çok bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. Sütümüzün içine 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, nişasta mısır veya buğday fark etmiyor. 3 yemek kaşığı kakao da koyduktan sonra bir güzel çırpalım. Bütün malzemelerimizi birbirine geçene kadar çırptıktan sonra ocağımızı kısık ayarına alarak pudingimizi hiç bırakmadan sürekli karıştıralım ki dibi tutmasın. Ve sürekli karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi pudingimiz koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başlayan pudingimizin içine bir paket vanilya da koyduktan sonra bir süre daha çırpıyoruz ve ocaktan alalım. Pudingimizi kaselerimize boşaltmak için ben burada hamur aparatı kullandım. Eğer hamur aparatınız yoksa bir kepçe yardımıyla da kaselerimize teker teker boşaltalım.
Pudinglerimizi süsleyip soğuduktan sonra dolapta yaklaşık 3-4 saat soğuması için dinlendirelim. Süsleme işi burada sizlerde. Ben burada ceviz ve antep fıstığı kullandım. Dilerseniz fındık, Hindistan cevizi ne istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Pudingimiz yemeğe servise hazır. Burada size kıvamını da göstermek istiyorum. Tam ölçülerde, tam kıvamında bir puding tarifi. Hazır puding yerine kendiniz yaparsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.